Ankara iklimine uyabilecek bütün çeşitlerimiz ANFA Bitki Evlerine gelmiştir.
Ben çok iyi buluyorum burayı. Sürekli de geliyorum buraya ürün almaya. Çünkü burada her zaman piyasadan çok daha uygun fiyatlara ürünler bulabiliyorum. Bazı meyve ağaçları almaya geldim bahçeme ve güler yüzlü personeli de çok mutluyum ben buradan alışveriş yapmaktan.
ANFA Bitki Evi çeşitlilik konusunda çok zengin çeşitlere sahip. O yüzden hediyelik ve kendim için de ürün almak istediğimde buraya geliyorum. Ben bugün meyve fidesi almaya geldim. Bahçeme ekim yapacağım. O yüzden tercihim yine ANFA Bitki Evi'nden oldu.